Abi ahirette öğrendin ki hadis var, mezhepler hak, ne yaparsın? Muhalefetimi sürdürürüm. Yüce Allah bana bir challenge sunuyor. Burada davamı sürdürmemi istiyor diye düşünürüm. Yemin ederim. O kadar eminim çünkü uydurma olduklarından. Sonra baktım yok, Allah şey diyor, Buhari diyor. Yapacak bir şey yok. <laughs> Allah çok güçlü. Artık bir yerden sonra muhalefet etmek işlevsiz.
Allah selamet versin, ne diyelim ki o çok güçlü olan Allah hepinize hepimize hidayet etsin. Ancak burada çok büyük bir zihin bulanıklığı var. Şöyle ki genelde mealistler tarafından Allah Resulüne itaat, İmam Buhari'ye itaat olarak lanse ediliyor. Ancak bunda bizim mahallenin payı da büyük. Şöyle ki aralarında çıkan meselelerde seni hakem tayin etmedikçe iman etmiş olmazlar ayetini izah ederken Buhari hakem olmadıkça iman etmiş olmazsınız şeklinde izah ettikleri için karşı mahallede hadislere tabi olmayı işte Buhari'ye, Müslim'e falanca falanca kitaplara tabi olmak olarak lanse ediyorlar ve bunu tepe tepe kullanıyorlar. Bir mümin İmam Buhari'nin kitabındaki hadislere tabi olmakla İmam Buhari'ye tabi olmuş olmaz. Zira o hadisler İmam Buhari'ye değil Peygamber Efendimiz'e ait. Bizler İmam Buhari'nin içtihatlarına, fikirlerine değil Peygamber Efendimiz'in hadislerine tabi olmuş oluyoruz. Zaten İmam Buhari bu hadisleri yorumlamıyor. Orada herhangi bir hüküm de beyan etmiyor. Aynı mantıkla bugün Kur'an'a tabi oluyorum diyen birisine hayır Kur'an'a değil onu sana ulaştırana tabi oluyorsun denilebilir mi? Tabii ki de denilmez. Söz gelimi Kur'an-ı Kerim'de hüküm ifade eden ahkam ayetlerini bir araya toplasam bir kitapta ve ulaşılması kolay olsun diye başlık başlık işte abdestle ilgili ayetler, namazla ilgili ayetler diye başlık başlık bunu tasnif etmiş olsam. Bir mümin de acaba abdestle ilgili hangi ayetler var, abdestle ilgili Allah Teala neler buyurmuş diye benim o derlemiş olduğum kitaba bakmış olsa. Bu kişi için sen bayrama tabi oluyorsun denilebilir mi? Elbette denemez. İşte bunun gibi İmam Buhari de Peygamber Efendimizin hadislerini bir araya toplamış, onları konularına göre tasnif etmiştir. Evet, Peygamber Efendimizin hadislerine tabi olanlara başka birisine tabi oluyorsun denemez. Ancak Kur'an-ı Kerim'e tabi oluyorum diye X şahsının Kur'an'dan anladığı meale tabi olana X şahsına tabi oluyor denilebilir. Şayet namazı inkar eden bir meal yazarının mealine denk gelirseniz namazı kabul etmezsiniz. Ancak bu Kur'an'ın söylemi değil, meal yazarının söylemidir. Dolayısıyla Kur'an'a tabi oluyorum zanneden birçok mealist esasında Kur'an'a tabi olmaz.